Herkes saklansın. Nisa orada seni görür. O Melisa'ya bak. Ah, Nisa'yı gördüm.
Melisa yanına gelsin.
Aa, bir şey diyeceğim. Çınar nerede? Miraç. Çınar nerede?
Baba gitmiş.
Nisa saklan. Ya dondurmacı geliyor. Geç bu tarafa geç. Çınar nerede Çınar?
Baba yok.
Aa, aa Çınar yok. Aa, Çınar nerede?
Baba gene birisi gitti. Dört kişi kaldı.
Aa, kaç kişi kaldık?
Yok.
Ee, burası da güvenli değil o zaman. Buradan da kaçıyoruz. Koşun Tatlivalilerin oraya. Yürüyün koşun. Burada güvenli değil. Koş koş koş. Tatlivali'ye koş. Aa, geliyor geliyor peşimizde Nisa. Hala buradasın. Çabuk çabuk Nisa. Aa, öbürleri nerede? Aa, saklanmışlar. Nisa biz de o tarafa saklanalım koş. Güzel yer bulmuşlar. Aa, geldik. Aa, geldik. Aa, aa ne oldu? Kaç kişi kaldık? Ee, ee, kim kayıp?
Üç kişi kaldı.
Aa, Melisa yok. Melisa da kayboldu.
Melisa yok.
Melisa da kayboldu. Nisa saklan. Ee, bir şey diyeceğim. Burası da güvenli değil. Buradan başka yere gitmemiz lazım. Aa, bisikletlerin oraya. Evet, bisikletlerin oraya. Koşun koşun. Bisikletlerin oraya koşuyoruz. Ya çok yavaşsın Nisa, yürü. Çabuk çabuk. Nisa çok yavaşsın. Aa, Miraç geldi. Tamam eğil eğil. Eğil, geldi geldi. Aa, burada, burada beni görür. Nisa neredesin? Bisikletlere binip kaçsak mı? Aa Miraç bir şey diyeceğim. E kaç kişisiniz siz? Aa, bir kişi daha kayıp. Kim kayıp?
Ayaz
E demek ki burası da güvenli değil. Hayır, burası da güvenli değil. Yürüyün geri parka çıkın, parka. Parka çıkın, belki birisini buluruz orada. Yürüyün. Koş koş koş. Buraya geliyor. Dur bakayım bir. Nisa, Miraç geliyor, bu tarafa geliyor ama diğerleri yanında değil. Ama diğer diğerleri yanında değil. E, öbürleri nereye gitti ya? Koş koş. Nisa, Miraç yukarı çık. O yine geldik buraya. E, öbürleri burada yok. Miraç. Ah, ah Nisan yanındaydı Miraç. Miraç Nisan yanında değil miydi? Ha, nasıl kayboldu?
kaybolmuş.
Aa, buradaydı. Arkandaydı Miraç. Aa, Nisa da kayboldu. Nereye gitti bu? Aa, öbürleri de yok. Miraç, ikimiz kaldık. Ee, burada çok güvenli değil. Yoklar Miraç, yoklar.
Dondurmacı geliyor.
Dondurmacı mı geliyor? Ha, Miraç bu tarafa geliyor. Aa, orada. Miraç sakın sakın çıkma. Bu tarafa geliyor. Aa, orada. Miraç bir şey diyeceğim. Miraç bir şey diyeceğim. Öbürleri yanında yok. Öbürleri yanında yok Miraç. İkimiz kaldık, baş başa kaldık. Ee, diğerleri nerede? Miraç bir fikrin yok mu? Nerede olabilirler?
Aa, ne yapıyor bu?
Bilmiyorum ki. Ne yapıyor bu Miraç? Dondurmacı değişik değişik hareketler yapıyor. Miraç aklıma bir şey geldi. Dondurmacı Rudi'yi yakalayalım. Öbürlerinin yerini öğrenmeye çalışalım, olur mu? Evet, ikimiz birden koşacağız, tamam mı? Hatta ne yapalım biliyor musun? Tam arkandaki turuncu kaydırak var ya. Oradan kayacağız, tamam mı? Üç dediğim zaman Miraç hazır ol. Bir, iki, üç, koş! Miraç kay, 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 kay. Ah, ben de kayacağım.
Kaydım Miraç, geldim. Orada mısın? Ha koş yakalayalım, yürü. Yürü yakalayacağız. Aa Miraç nereye gitti bu? Dondurmacı Ruth nerede?
Kaybolmuş
Aa, kayboldu. Aa nereye gitti bu ya?
O tarafa bakalım.
Doğru söylüyorsun Miraç, yürü o tarafa bakalım. Aa, yok. Aa, öbürleri de yok Miraç. Miraç hiçbiri yok bunların. Hey nereye gittiniz? Çocuklar neredesiniz ya? O hiçbir yerde yoklar. Ee, nereye gitti bunlar ya? Nerede bulacağız? Aa, suları burada. Aa, birisinin telefonu kalmış. Aa, suları da burada. Kendileri yok. Dondurmacı Ruth da kayboldu. Miraç dondurmacı Ruth da kayboldu. Öbürleri de kayboldu. Ee, nasıl bulacağız bunları? Miraç aklıma bir şey geldi ama gitsek mi? Miraç buldum. Arabaya binelim, peşlerine düşelim. Evet, evet arabaya binip peşlerine düşelim. Sokaklarda arayalım onları değil mi? Evet, Doğru, süper fikir.
Evet.
Koş arabaya. Arabayı çalıştıralım.
Tamam, renk söylüyorum.
Benimkisini bilmesi imkansız ki.
Geliyorum. Sarı.
Çatladı gitti.
Yeşil.
Miraç kaç. Başla başla bırak. Başla. Miraç kapıdan eve kaçma. Anne elini aç elini.
Elini
Bana bak bak benim şu olsun, gel gel. Benim gel bu şu olsun. Benim rengin ne? Benim de. Miraç senin rengin ne? Oo tekledi. Elini aç elini.
Arabadaki şey ne ya? Ne kadar garip bir şey.
Uzaylıya mı benziyor?
Aa, elinde arabanın anahtarı var. Arabayı kaçıracak. Çabuk olun, şunu yakalayalım.
Hadi koşun arkadaşlar, yakalayalım.
Hadi, hadi. Bu ne ya? Anlamıyorum ki bu nasıl bir şey?
Çok çirkin.
Bence çok komik. Hadi yakalayalım Aa ben bunu buldum. Ben de bunu buldum. Hadi bunlarla yakalayalım onu. Evet, bunlarla yakalayabiliriz. Arabanın bagajına geçin.
Tamam.
Tamam. Bagaja çıkma. Kilitli.
Şoför kapısından girelim. Kilitli.
Arkadaşlar toplanın. Arkadaşlar ne yapacağız?
Bilmiyorum ki.
Aklıma bir fikir geldi. Ne geldi?
Şimdi ben uzaylının yanına gideceğim.
Ee?
Uzaylıyı oyalayacağım.
Sonra?
Nisa sen de anahtarı alacaksın.
Ee?
Yağmur uzaylının arkasında duracaksın.
Tamam.
Melisa üç dediğimde uzaylıyı yakalayacağız.
Tamam. Hadi arkadaşlar başlayalım. Hadi arkadaşlar gösterin kendinizi.
Yakalayalım şu uzaylıyı.
Tamam hadi yürüyün. Sevgi ben hazırım.
Ama yere bak.
Ben hazırım.
Ben de hazırım.
Sevgi oyala şunu.
Ya bu uzaylı buraya bakmıyor. Ne yapsam acaba?
Sevgi bak bu işine yarayabilir. Bende de bu var.
Sevgi bende de bu var.
Nisa ver ver. Çabuk Sevgi. Ver çabuk çabuk.
Tamam bunlar olur. Uzaylı, uzaylı bak burada neler var.
Bak.
Uzaylı bak burada bir sürü bonibonlar var. Bak gördün mü? Uzaylı bunları istiyor musun? Bak burada bonibonlar var uzaylı. Bak bak buraya bak. Jelibonlar, şekerler, bir sürü şeyler var. Buraya baksana ya. Anahtarı bana ver. Sana bunları vereceğim. Uzaylı bak burada bir sürü jelibon var. Bana onu ver. Ver. Of. Yağmur arabaya gir. Dikkatini dağıttın. Bak gördün mü? Kaldır elini. Aferin. Bak burada bir sürü şeyler var, gördün mü?
Ee, nereye gitti bu? Kayboldu. Anahtarı aldım ben. Ya anahtarı aldın mı? Aldım aldım. Ama bir şey diyeceğim. Uzaylı nereye gitti? Bilmiyorum ki, birden kayboldu.
Ee, şimdi ne yapıyoruz?
Araba bizde olduğuna göre.
Ee, aklıma bir şey geliyor ama.
Hadi ya, ciddi misiniz?
Haydi koşun arabaya. Ee ne bekliyoruz, hadi gidelim.
Anahtar.
Anahtar sende değil miydi?
Elimdeydi ama bilmiyorum ki.
Ee nerede o zaman?
Aa, anahtar ondaymış.
Çabuk çıkın arabadan.
Çabuk çıkın arabadan. Allah'ım gittiler. Beni de bekleyin.
Bekleyin. Eyvah! Kapıyı örteyim. Nereden düştü ya bu peşime? Ne yapacağım şimdi ben? Yakalasam mı kaçsam mı? Ama nasıl yakalayacağım? Kaçmak yok, çocuk değilim ben. Yakalayacağım. Nerede bu? Eyvah, buraya geliyor, gizlenmeliyim. Evet, önce gizleneyim sonra yakalayacağım. Çabuk olmalıyım, geliyor. Beni görüyor mu acaba? Aa, hissediyorum yan tarafta. Sen bekle, seni yakalayacağım. Heh, öbür tarafa gitti. Şunu arkaya atayım bari ya. Hah, ben şunu yakalayayım. Arkada bir şeyler var mı işime yarayacak? Bakayım hemen. Aa! Smurf'ı. Bunun içinde su var mıdır ya? Ee, su yok, ne yapacağım? Bu ne işime yarayacak? Hiçbir su yok içinde ya. Ya hiç yok. Su yok mu bu arabada? Aa, buldum. Hemen doldurayım. Gelecek, çabuk olmalıyım. O geldiğinde benim suyum dolu olmalı. Evet, açtım. Şimdi doldurayım. Eyvah, sesi yaklaşıyor. Gel bakalım. Sana bir sürprizim var. Evet, doluyor. Yeter bu kadar. Hadi başlayalım. Önce birkaç defa deneme yapayım. Önce bir deneme yapalım. Şuradaki çiçeği vurabilecek miyim? Hadi bakalım deneyelim. Vurdum. Evet, ben hazırım, gelsin bakalım. Nerede bu? Nerede? Nereye kayboldu?
Burada da yok, birden kayboldu. Ses çok yakın. Aa, geliyor. Gel bakalım. Ha, geldi. Aa, ıslanıyor. Hadi az kaldı, gidecek. Suyum bitiyor. Ya biraz daha suyum olsa yakalayacaktım. Başka su yok mu? Bana su lazım, su lazım. Su lazım, başka var mı su? Aa, burada yok. Çekmecede var mı? Aa, buldum. Bu su yeter bana, yakalarım onu. Hadi doldurayım hemen. Arabayı ele geçirmeden yakalayayım şunu. Açılsana ya, açılmıyor, şimdi gelecek. Aa, açıldı. Evet, bu su yeter bana. Hadi dol dol dol. Oo, bayağı doluyor. Bu sefer yakalayacağım onu. Suyu hiç sevmediğini biliyorum. Doldu. Kapatayım da ağzını dökmesin. Heh, oldu. Hadi bakalım devam edelim. E, nereye gitti bu? Biraz önce burada değil miydi ya? E, burada duruyordu. Saklandı mı bu? Nerede ya bu? Allah Allah, yok ki. Ha, arka tarafta. Ana, bu tarafa geçmiş. Evet, bu sefer olacak. Hadi bakalım Nisa. Ne yapıyor bu ya? Aa, kayboldu. Nereye gitti bu ya? Aa, bir tarafa geçmiş. Aa, işte buradasın. Olacak olacak. Ne oldu ki diyemiyorsun? Kaçamıyorsun değil mi? İşte ben böyle yakalarım. Aa, suyum bitiyor. Aa, dondu kaldı. Hadi yakalayalım şunu. Yakaladım seni. Arabanın bagajına Bin. Bir çabuk. Yakaladım seni. Şimdi de polisleri çağıralım. Hadi abla yetiş.
Tamam Nisa, geliyorum, arkandayım.
Seni bekliyorum abla.
Ne yapayım, elimde değil, hızlı hareket ediyorum.
Abla bu ses ne?
Nisa koridordan geliyor.
Merak ettim, bakacağım.
Ne oluyor ya?
Abla.
Nisa ne oldu?
Yok artık. Squid Game bebeği.
Squid Game bebeğime?
Anam. Abla Squid Game bebeği geldi.
Eyvah.
Abla ne yapacağız?
Nisa kapıyı ört.
Tamam.
Tabletim nerede? Heh.
Tabletim.
Nisa oyunu kapat.
Kapatmaya çalışıyorum.
Kapanmıyor bu.
Abla oyun donmuş, kapanmıyor.
Nisa geldi.
Geldi mi?
Ana kapıyı açıyor.
Ama o şey geliyor.
Nisa ne istiyor bu ya?
Ne bileyim ben ya, ne güzel tablet oynuyorduk.
Aha Nisa kapı açıldı.
İçeri mi girecek bu?
Nisa herhalde içeri girecek.
Aa kapı açıldı.
Ee kapı açıldı, kimse yok.
He, kapının önündeki. Kim o ya?
Ne bileyim ben, kimse görünmüyor.
Aa kapının arkasında biri var.
Kim o Nisa, görebiliyor musun?
Şimdi göreceğim kim olduğunu.
Nisa kim o?
Ne oluyor ya? Yok artık.
Nisa bunlar ne?
Bir sürü sürpriz yumurta.
Ee bunları niye attı?
Sürpriz yumurta.
Hayır Nisa alma.
Dört tane.
Nisa hayır.
Ben birini yiyeceğim.
Hayır Nisa yeme.
Ya ne olacak ki ya?
Aa açıyor ya.
Niye bu açılmıyor?
Nisa bilmiyoruz ne şekeri olduğunu.
Hah açıldı.
Squid Game'in olduğu yerden geldi ya.
Bir şey olmaz ya.
Açtı ya. Nisa sakın yeme.
Aa Bonnie çıktı.
Şimdi çikolata yiyeyim.
Eyvah yiyecek.
Yiyeceğim yiyeceğim abla ya.
Yedi ya.
Hmm, çok güzel. He? Bana bir şey oluyor.
Aa.
Ne oluyor ya?
Ben sana yeme demedim mi Nisa?
Ay çok enerjik oldum. Niye böyle oldum abla? Ya ne oluyor ya bana?
Nisa Squid Game bebeği oldun.
Ne oldu ya bana?
Ne yapıyorsun Nisa, yerinde duramıyorsun.
Abla şekeri yiyince böyle oldum.
Ben sana yeme demedim mi?
Abla beni geri düzelt.
Ee nasıl düzelteceğiz seni?
Ee nasıl düzeleceğim?
Nisa dur, düzelteceğim seni. Aa burada bir şifre var. Nisa bir şey buldum galiba.
Abla ne buldun?
Nisa üzerinde numaralar yazıyor. Galiba bu bir şifre.
Abla ne şifresi?
iki, altı, beş, sekiz. Nisa A V M'ye gitmemiz lazım.
Abla A V M'de ne yapacağız?
Nisa bu şifrenin aynısını markette bulmamız lazım.
E abla gidelim o zaman, beni eski halime çevir.
Tamam Nisa, arabayla götüreceğim seni, gel.
Tamam. Beni de beklesene ya.
Hadi Nisa gel beni takip et.
Tamam. Bekle geliyorum.
Nisa sen beni burada bekle, ben birazdan geleceğim.
Tamam abla. İnşallah çabuk gelir ya.
Geliyorum Nisa. Nerede bulacağım ya? Sürpriz yumurtaların oraya gideyim.
Ee burada şeker yok. Bunların hepsi çay, bunlar ben istemiyorum. Şu tarafa gideyim en iyisi.
Burada da, burada da içecekler var. Nerede ki acaba ya?
Of ya, gecikeyim mi acaba? Ya bu ablam nerede kaldı ya? Bakalım burada neler varmış. Puding mi? Hayır, ben hiç göre değil. Aa, orada da çikolatalı bir şey var ama bu da bana göre değil. Orada krem şanti var. Hayır, bu da tek gitmez. Ee, başka bir bir şey yok ki.
Burada da içecekler var. Nerede ki bu sürpriz yumurta ya?
Aa, cipsleri gördüm. Hadi cipslere gidelim. Yeah. Aa, ablam bulurum belki.
Ee, burada da sabunlar var. Nerede bu sürpriz yumurta ya?
Aa, bakalım burada ne varmış. Aa, çikolatalar var. Yok ya, ben bunları yemem. Of abla neredesin? Çabuk gel. Aa, şurada bir çocuk var, belki benimle oynar.
Aa, burada olabilir. Nerede bunlar? Ya hep bisküvit. Hepsi gofret bunların. Sürpriz yumurta yok mu? Nerede, nerede, nerede? Nerede? Burada mı? Değil. Burada mı? Değil.
Aa burası ne ya? Bir sürü çikolata var burada.
Sürpriz yumurta bulmam lazım. Nerede olabilir ki? Bu ne? Ay güzel çikolata. Aman boş ver. Nisa ne yaptı acaba? İnşallah beni olduğu yerde bekliyordur. Nerede? Nerede? Burada da değil. Burada değil. Yukarılarda değil. Burada değil. Burada değil. <gasps> Sürpriz yumurta.
Of abla neredesin ya? Ya burada da hiç kimse yok. Şu tarafta mı acaba? Bir gideyim bakayım.
Nisa, sürpriz yumurtayı buldum. Geliyorum.
Abla burada mısın? Ben buradayım, seni arıyorum. Böyle kaldım ya dans ede dans ede. Aa, ablam orada. Aa ablamı gördüm. Abla abla buradayım. Duymuyor beni ya.
Nisa, Nisa, sürpriz yumurtayı buldum bak.
Ver abla, yiyecek mi bunu?
Evet diyorsun, şifreyi söylüyorsun.
Yedim abla.
Şimdi bu şifreyi söyle.
İki, altı, beş, sekiz. Of be düzeldim.
Ah be Nisa.
Abla gelmişken hadi biraz alışveriş yapalım.
Evet hadi.
Abla beni nasıl kurtardın ya, harikaydın.
Bekle dediğim yerde neden beklemedin?
Abla bir sürü çocuk geldi ya, kaçtım. Aa, abla bana bunu al, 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 bunu al.
Ya keşke dönüştürmeseydim.
Abla ne varcık bu kadarcık şeyden? Bunu da al, bunu da al. Bunu... Yeter mi?
Hı?